Hiç nut attın mı?
Atmadım.
E, hiç nut attınız mı?
Abi o kadar.
Hiç nut attınız mı?
Hayır. Çünkü e, bana göre bir şey değil.
Hiç nut attınız mı?
Hayır. Gerek duymadım.
Hiç nut attınız mı?
Hayır, atmadım. Gerek yok, güvenmiyorum bir de.
Anlamadım.
Hiç nut attınız mı?
Hayır. Belli bir nedeni yok. <laughs>
Hayır. Atmak istemedim çünkü. Gereksiz.
Size hiç attılar mı?
Evet.
Attınız mı?
Hayır.
Size atan oldu mu?
Hayır.
Neden?
Yani soran olmadı. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Hayır. Gerek duymadım.
Size atan oldu mu?
Oldu. Daha dün attılar.
Hayır. Neden atayım?
Kimse istemedi.
İstediler.
Atmadınız. Teşekkürler. Siz hiç nut attınız mı?
Yok, hayır. Güvenmiyorum.
O yüzden.
Evet.
Ne yaptık?
Nude attınız mı?
Hayır.
Onlar size attı mı?
Hayır. Ha, evet.
Ne zaman?
Fake hesabıma. Ne zaman? Yakın tarih ya. Bir- Yani çok yakın değil de üç ay olmuştur.
Sen mi istedin, onlar mı attı?
O onlar attı.
Hayır.
Evet.
Peki onlar size attı mı?
Evet.
Teşekkürler. Hiç nut attınız mı? Hı? Yani kimseye fotoğrafınızı attınız mı?
Evet.
Onlar size attı mı? Yani fotoğrafınızı derken e, vücudunuzu gösterdiniz.
Hayır. Yani yalan.
Nut attınız mı?
Atmadım.
Neden?
Çünkü istenilmedi.
Yani soruyoruz. E, hiç nut attınız mı?
Yani sizi ilgilendirmiyor diyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hiç kimseye nut attınız mı?
Teşekkür ederim.
Hiç nut attınız mı?
Hayır.
Size atan oldu mu?
Hayır.
Hayatınızda hiç nut attınız mı?
Ne atmak?
Nut.
Hayır. Atma gereği duymadım.
Bugüne kadar hiç kimseye nut attınız mı?
Hayır. Gerek yok. Hayır.
Nut attınız mı?
Hayır. Hayır.
Hiç nude attınız mı?
Evet, attım.
Peki onlar size attı mı?
Evet, attı bana.
En son ne zaman attılar?
Ne zaman attın sen bana? İki gün oldu.
Nude. Evet.
İ- İstediniz mi?
Evet.
Hiç atmadım. Yani gerek görmüyorum. Tam hatırlayamadım ama yoktur yani illaki.
Peki, teşekkürler. Siz?
Nut mu? Attılar mı attılar mı? Attılar, evet.
Siz hiç nut attınız mı?
Hayır, atmadım. Gerek duymadım.
Hayır, atmadım. Yani vücudun başkasının başkana başka kişiye atmak istemiyorum yani.
Size atan oldu mu?
Evet.
Anlamadım.
Hiç nut attınız mı?
Atmadım. Atmama gerek duymadım. Atılacak bir ortamda olmadı. Olmadı yani.
Hiç not atmadım. Atan hatırlamıyorum. Olmuş olabilir.
Aldın mı? Attın mı?
Aldım da atmadım hiç. Kendi isteğimle değil. Kendiler attı yani.
Niye sen de şekerimiz düştü.
Allah Allah, Allah belanı vermesin.
Nut? Nut ne? Nut.
Nut.
Yok, atmadım.
Attılar mı?
Attılar. İstedim diye attılar herhalde.
Niye böyle?
Yani yani istemeden
niye, niye böyle müstehcen sorular soruyorsun sen?
Ne yaptın mı? Ha, yok. Benim öyle şeylere ihtiyacım yok.
Hiç nude attın mı?
Nasip olmadı daha.
Peki onlar sana attı mı?
Atmadım. Nut olduğunu ne, ne olduğunu da bilmiyorum nut.
Yok, atmadım.
Peki size attılar mı?
Attılar.
En son ne zaman attılar?
Bir iki ay önce.
Hayır.
Onlar size attı mı?
Evet.
En son ne zaman attılar?
Bir hafta önce.
Sen mi istedin, onlar mı attı?
Onlar attı.
Merhaba.
Hiç nude attınız mı?
Hayır.
Peki onlar size attı mı?
Hayır.
Atmadım.
Peki onlar size attı mı?
Attı. İki ay diyeyim.
Hayır.
Peki onlar size attı mı?
Evet. Üç gün oldu. Onlar attı.
Hayır.
Peki onlar size attı mı?
Hayır.
Hayır. Evet. Eski zamanlarda.
Efendim?
Hiç nude attınız mı?
Hayır.
Peki onlar size attı mı?
Ee, hayır.
Attı mı size?
Hayır.
Attılar mı?
Hayır.
Atmışlar mı?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.